Whiteout Survival oyunumuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün savaş şapkamı giydim. Savaş günü. Eyaletler arası savaş vardı. Şöyle göstereyim. yetmişinci eyalette altmış dokuzuncu eyalet, yani bizim eyaletimiz savaşta. Hazırlık aşamasını biz kazandık. yetmişe ışınlanıp buradaki köylere acımasızca dalmaya başladık. Bakalım. İlk başlarda seferberlik olarak gireceğim. Sonrasında bireysel dalarız. Şimdi abi şunları ben bir yok edeyim. Dikkatimi dağıtmasın. Vurun vurun siz de vurun diyor. Ulan bir seferberlikte benim açsam mı? Benim açsam. Tamam, savaş başladı, herkes ışınlansın diyorlar. Savaşmak bizim işimiz abi. Daldığımız eyaleti göstereyim şöyle. Yani orta halli. Bireysel dalan var mı? Bakalım. Bakmıyorlar pardon. Bireysel dalan yok. Gençler, bu ve buna benzer videoları daha fazla görmek için lütfen kanalıma abone olun. Bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyin videoyla alakalı. Biraz sesini açacağım. Daha iyi motive olalım gibisinden. La hep buna mı dalıyoruz? yetmiş yedi milyon at varmış. At. beş kilometre uzağında. Şey ne abi? Bir saniye. Seferberlik iptal edildi. Gönder abi hırçınları. Şunları ben bir hemen şey yapayım. Dikkatimi dağılıyorsa ya. Oo. Gelsin hediyeler. İşe gidecektim. Hemen bildirim geldi ki savaş başladı diye. Gücü yirmi üç milyon, şey otuz iki milyonmuş. Yani tek başına dalınabilir. Eski halim olsa tek başına dalardım da seferberliğe gireceğim. Çünkü yani biraz asker biriktirdim, harcamak istemiyorum.
Sen de aç istersen Elif. İki tane bınti. Ben de açayım mı lan? Al lan açtım. Bakayım askerim var mı? Dur asıl komutanlarım geçsin o zaman açayım. Burada bir şey kaldı mı acaba? Ya bunu da Ayaz Server etkinliği var ya, Servet. Bir önceki etkinlikte bine yakın şey biriktirdim. Şu puandan biriktirdim. Aşağı yukarı bine yakında burada biriktirdim. Hiç sandık açtım, hiçbirinden çıkmadı ya. Şanssızlık. Gözetleme başarılı. Oo, hemen dal. Hemen. Şu muydu? Saldır abi. Bireysel de saldır. Grup da saldır. Her türlü saldır. Saldırmak ve de yok etmek benim işim abi. Burada bir şey yok. Geç. Burada burada bir şey yok. Geç. Oo, beşer milyon zımbırtı almışsın. Tamam. Müsait olduğunda gelsin, iki tane sağlam bir şey var. Burada puan alabileceğimiz askeri var ama elementleri düşük. Hmm. Hangisi acaba? Şuna ben bir daha saldırayım ya. Adamı resmen sömürdük lan. Şöyle bakalım. At abi at. Şu seferi, e, seferi diyorum pardon. Saldırı hedefi olanlara saldırırsanız puan alabiliyorsunuz. Bakalım abi. Hmm. Tamam. Düşman öldürdükçe alacağız.
Şimdi bir seferberlik açıldı. Bitmiş lan, nereye sömürdünüz lan? Şu seferberliğe ben bir katılayım. Katılım önemli abi. Tamam. Oo. Bak bu da iyiymiş ha. on altı milyon gücü varmış. Buna ben bir seferberlik açayım ya. Ne olacak sanki? Ne diyorsunuz? Açayım gitsin ağzına tüküreyim sanki. Öf. Tamam, bir seferberlik de buraya açacağız. Şuraya. Var mı askerim? Yani. Bireysel dalan var. Bakalım. Nereye dalıyorlar? Oo, bura bayağı uzak ha. Arada böyle eğlence istiyorsunuz değil mi? Rehber videoları sarmıyor sizi, böyle yok etmeli videoları daha çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Hemen şu seferberliklerim bitsin. Diğer gözetlediklerimi de açacağım. Yani denenebilir. Yakındaymış. altı kilometre uzakta. Bizim ekip geliyor. Her yerde varım ya. Lan biraz şuna katılım sağlayın lan. İptal ederim bak. İptal eder, bireysel dalarım bak. Şöyle uzaklarda başka köy var mı? Oralara da bakalım. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür.
Niye iptal ediliyor ya? Abi saldırın. İptal etmek nedir? Şurada bir erteleyeyim abi. Tamam. Abi doldurduk işte, daha ne? Deha ne deha? Doldurmadığımız seferberlik var mı? Yok gibi bir şey. Altını doldurun abi. Cedric geldi. Tamam, bizim ekip yavaş yavaş geliyor abi. İttifaktaki üye sayımız ama herkes aşırı derecede fatalitik kişilerden oluşuyor. Böyle saldırgan, yok edici, hırçın. Mesela bizim eyalette şöyle bir şey başlattılardı. Eyalet olarak. Bu eyaletler arası savaşta ilk beşe giren ne? Beleşten kale verilecek. Yani beleşten birinci seviye kaledeki puanları alacağız. Biz de az sayı az olmamıza rağmen koskoca eyalette dördüncü olduk. Yani bayağı kastık. Puan kastık. O yüzden tüm eyalet, şey, ittifaktaki tüm arkadaşlarımı kutluyorum teker teker. Bakalım. İşe gitmeyecek olsam bayağı bir bölüm çekerdim de. Bir yedi dakika daha çekeceğim video. Ondan sonra işe gitmem gerekiyor. Savaş, yıkım, aşk ve heyecan. Akşam yani bu biraz daha sürer. Güneş Ateşi Kalesi'ni çekebilsem iyi olurdu. Akşam dokuzdan sonra da yine böyle saldırı videoları çekerim. Tabii siz bunu iki gün sonra izleyeceksiniz. Ya da bir gün sonra. Diğer planladığımı bir gün sonra yatarım. Hadi abi yirmi iki saniyesi kaldı. Yıkın abi. Heykelleri, meykelleri her şeyi yıkması olsa. Yıkmacı. Bizim gençler çok heyecanlı ya. Birinci sefer gidiyor. Aha benim sefer de gidiyor. Çapraz ateşe tuttuk böyle.
Buraya bir şey geliyor. Hedef burası. Bu destek mi attı acaba? Destek atmış da. Destek atsa ne olacak oğlum? <laughs> Ben geldim sayılır. Tamam. Ne vurduk abi? Üçer milyon zımbırtı vurmuşuz. altmış bine yakın adam öldürmüşüz. Güzel. İki tane bınti. Biraz yaralımız oluştu. Hemen iyileştirelim abi. Tamam. Puan aldık. Oo. Hemen abi hemen. Güzel. Ya aldığım hediyeleri de şöyle göstereyim. Hediyeleri niye göstermiyorsun diye kızıyorsunuz. Şöyle. Jeton oldukça önemli. Mağazada kullanılıyor. Burada dokuzar milyon almışız. Ee, altmış dört milyon öldürülmüş. on milyonu biz şey on bin altmış dört bin öldürmüşüz. on bin bizden ölmüş. Yani o seksen dokuz bin. Güzel. Hemen katılıyoruz abi. Şu arkadaşın vurduğu yer. Ha burası tamam. Buna katılırım. Ya uzak bir yerse çünkü yanımızda göremedim de. Hemen ona da katılalım. Hemen yerleşip öldürücü darbeyi yine vuracağız. <clears throat> yetmişinci eyalet. yetmişinci eyaletten beni izleyen varsa herkese selamlar. Eyaletinize dalıp narsist ve de haşince yağmalıyoruz. Yani denenebilir ama ham madde yok. Burada amaç ham maddeydi formlamak. Puan kasmak isteyen olursa denenebilir.
Saldırı ekibindeyseniz, savunma değil de saldırı ekibinde şu kısımdan bonuslardan birlik öldürücülüğünü, birlik, birlik saldırısını ve birlik sağlığını açmanız gerekiyor. Yani konuşlandırma kapasitesi de olabilir ama gerek var mı ki ya? Ona gerek yok fazla. O üç perki de açarsanız saldırı aşamasında daha fazla puan kazanabilirsiniz. Bir saldırı daha yapıp çıkayım ya. Saatim geliyor arkadaş. Zamanım şimdi ya işin ya da etkinliğin. İçeride dedektiflikle ilgili bir video izliyordum. Ben bayılırım ya böyle polisiye, dedektiflik, suç çözme. Onunla ilgili bir video izliyordum. Bildirim geldi, savaş var hemen toplanın diye Discord'dan. Koşar adım, zaten bilgisayar açıktı, direkt daldım. Buradan bizimkiler şey atıyor. Burada başka evleri yok herhalde ya. Küçük bir ittifakmış. Bir önceki etkinlikte miydi? Bir ittifaka daldık. Ona da bizden güçlüymüş. <laughs> Yani av, av yapalım derken av olduk. Şurada bir arkadaş şey atıyordu. Şu muydu? Gözetlesene kardeş. Onu ben bir korkutayım. Şu tarafa destek attı ya. Hmm. Buna dalınabilir ya. Ben dalamasam da paylaşayım. Bizimkiler dalsın. Güneş ateşi ne zaman acaba? Hmm. <laughs> O bin alt bin kaç? Tam bunları diriltiriz ya. Sonradan diriltme var ya, orada sonra diriltiriz. Fazla birlik kaybetmeyeceğim. yirmi saniyesi kaldı ilk seferberliğin. Tamam ben buraya attım işte, paylaştım. Gençler.
Let's go bro. Cap cap. Tamam. İlk vurucu timimiz çıktı yola. Bu desteğini geri çekiyor. Şuna ben bir desteğini mi geri çekti lan bu? Yok. Gözetleme atıyormuş. Gözetleme atıp korkutacaktım. Baba. Kaynaktan şeyini çekti, askerlerini. Yetişmez. <laughs> Lan kaç sefer birlik düzenledik buraya? Hepimiz de buraya mı düzenlemişiz? Tamam. Ne vurduk abi? Diğer arkadaşlar da vursun. Reislere baksana, önden gidiyor reisler. <laughs> Güzel. Yani bunu alalım ya. Bunda iyi şey var. Kömür var. Ne vurduk abi şimdi bakalım. otuz yedi bin. yirmi dört bin. altmış dokuz bini kaldı. Hemen şuraya bir şeyimize başlatayım. Gözetleme. Tamam, burası sıfırlanmış. Şuraya bir birlik geldi. Bir daha gözetlesene. Destekledi herhalde, oradan geldi ya da başka biri destek attı. He, buraya destek geldi. Buraya yüz K destek geldi. Geldi. Hemen gördüm, gözümden kaçmadı bak. Savaş, yıkım, aşk ve heyecanın lordu Mehmet Aga'dan herkese selamlar.
Tamam, yavaş yavaş kalkan açmaya başladılar. Şu nereye gidiyor abi? Kaynağa saldırıyor. He. Kaynağa saldırmak da puan getiriyor, doğru. Var mı öyle bir yerler? Şurada var. Ama keşfetmiş lan. Pardon. Pardon abi, çok pardon. Atayım. Koordine ve koordinasyon çok iyi abi. Hemen birbirimize raporluyoruz. Ne geldi ne gitti, ona göre bir strateji belirliyoruz. Falan filan. Pişman fıstık. Hmm. İttifak sıralaması. Tamam. Neyse gençler. Oo, saat geçmiş ha. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani işe gitmeyecek olsam devam ettirirdim. Farklı farklı ittifaklara da saldırırdık ama işe gideceğim. Artık akşam döndüğümde başka ittifaklara da saldırırız. Ona göre de video çekerim. Yapabilirsem canlı yayın da yaparım. Akşam biraz geç oluyor. İzleyen fazla olmuyor. Görüşürüz. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın.